Hazırlayan Seyyid Ebu Yusuf Hazinevi. Bu tür programların devam etmesini ve faydalı olmasını istiyorsanız kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız ve dostlarınıza tavsiye ediniz. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Değerli dinleyicilerim, bu programımızda Miracın önemi üzerinde, Miraç gecesi, Miraç'ta neler olmuştur bu husus üzerinde durmaya çalışacağım. Feyiz ve bereketin coştuğu mübarek gecelerimizden biri olan Miraç gecesi bir yükseliştir. Bütün süfli duygulardan, kötü duygulardan, beşeri hislerimizden tertemiz bir kulluğa, en yüce mertebeye terakki etmenin bir vesilesidir. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın şahsında insanlığın önüne açılmış sınırsız bir terakki ufkudur. Sınırsız bir yükseliştir. Bu ulvi seyahat mucizelerin en büyüğüdür. Miraç mucizesi Kur'an-ı Kerim'de İsra suresinde anlatılmaktadır. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanellezi esra bi'abdihi leylen minel mescidil harami ilel mescidil aksellezi barekna havlehu linuriyehu min ayatina innehu huves semi'ul basir. Sadakallahul azim. Ayetlerimizden bir kısmını ona göstermek için kulunu bir gece Mescid-i Haram'dan alıp çevresini mübarek kıldığımız Mescid-i Aksa'ya seyahat ettiren Allah her türlü noksandan münezzehtir. Şüphesiz ki O her şeyi hakkıyla işiten, her şeyi hakkıyla görendir. Miracın ikinci merhalesinde Mescid-i Aksa'dan başlayarak semanın bütün tabakalarından geçip ta ilahi huzura varmasıdır. Bu safhada Necim suresinde şöyle anlatılır. Necim suresinin 7 ile 18. ayetler arasında mealen o ufkun en yukarısında idi. Sonra indi ve yaklaştı. Nihayet kendisine iki yay kadar, hatta daha da yakın oldu. Sonra da vahyolunacak şeyi Allah kuluna vahyetti. Onun gördüğünü kalbi yalanlamadı. Şimdi onun gördüğü hakkında onunla mücadele mi edeceksiniz? Andolsun ki onu bir kere daha hakiki suretinde gördü. Sidre-i Münteha'da gördü ki onun yanında meva cenneti vardır. O zaman Sidre'yi Allah'ın nuru kaplamıştı. Gözü ne şaştı ne de başka bir şeye baktı. Andolsun ki Rabbinin ayetlerinden en büyüklerini gördü. Değerli dinleyicilerim, Miraç hadisesi nasıl oldu? Recep ayının 27. gecesi Allah Celle Celaluhu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın daveti üzerine Cebrail Aleyhisselam'ın rehberliğinde ve eşliğinde Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya, oradan semaya, yüce alemlere, ilahi huzura Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yükseltilmesidir. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Mescid-i Haram'dan yani Mekke'den Mescid-i Aksa'ya, Kudüs'e ata benzer beyaz bir cennet bineği olan Burak ile geldi. Kudüs'e gelmeden yol üzerinde Hazreti Musa'nın makamına uğradı. Orada iki rekat namaz kıldı. Daha sonra Mescid-i Aksa'ya geldi. Orada bütün peygamberler kendisini karşıladı. Miracını kutladılar. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam burada peygamberlere iki rekat namaz kıldırdı. Bir hutbe okudu. Bir rivayette Hazreti İsa'nın doğduğu yer olan Betlaham'a uğradı. Orada da iki rekat namaz kıldı. Ve bugün Kubbetü Sahra'nın bulunduğu yerden muallak taşın üzerinden miraca yükseldi. Semanın bütün tabakalarına uğradı. Sırasıyla 7 sema tabakasında bulunan Hazreti Adem, Hazreti Yahya, Hazreti İsa, Hazreti Yusuf, Hazreti İdris, Hazreti Harun, Hazreti Musa ve Hazreti İbrahim gibi peygamberlerle görüştü. Onlar kendisine hoş geldin dediler, tebrik ettiler. Bundan sonra Hazreti Cebrail ile birlikte imkan ile vücub ortası, kainatın bittiği yer Sidretül Müntaha'ya geldiler. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam orada ikisi gizli, ikisi açıktan akan Nil Fırat, dört nehir gördü. Sonra her gün 70 meleğin ziyaret ettiği Beytül Mamur'u ziyaret etti. Hazreti Cebrail'in buradan öteye gitmesi mümkün değildi. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bundan sonra Refref adında bir vasıta ile zaman ve mekandan münezzeh yani uzak olan Cenab-ı Hakk'ın cemaliyle müşerref oldu. Değerli dinleyicilerim, sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Rabbinin huzurundan döndükten sonra Hazreti Musa ile karşılaştı. Allah ümmetine neyi farz kıldı diye sorunca Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam 50 vakit namaz buyurdular. Hazreti Musa'nın Rabbine dön, azaltması için Rabbinden niyazda bulun, ümmetin buna güç yetiremez demesi üzerine Resulullah Aleyhisselatü Vesselam 5 sefer Cenab-ı Hakk'a niyazda bulundu. Her seferinde 10 vakit indi. Sonunda 5 vakitte karar kılındı. Daha sonra Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Cebrail'in rehberliğinde cenneti, cehennemi, ahiret menzillerini ve bütün alemleri gezdi, gördü ve Mekke'ye döndü. Değerli dinleyicilerim, sabah olunca Kabe'nin yanında Mekkelilere miracı anlattı. Onlar Peygamberimizden delil istediler. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem onlara yolda gördüğü kafilelerden haber verdi. Kureyşliler hemen kafileleri karşılamak için Mekke dışına çıktılar. Gelenleri aynen Peygamberimizin aleyhissalatü vesselamın haber verdiği gibi gördüler ama iman nasip olmadı. İman nasip olmadı.
Yine de Allah Resulü'nden delil üstüne delil istiyorlardı. Peygamberimiz Kudüs'e, Mescid-i Aksa'ya uğradığını anlatınca Kureyşliler bir ayda gidilebilen bir yere Muhammed nasıl bir gecede gidip gelebilir diye itiraz ettiler. Ardından da Mescid-i Aksa'yı görmüş olanlar Mescid-i Aksa'yı bize anlatır mısın diye Peygamberimize sordular. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem onların yalanlamalarından ve sorularından çok sıkıldım. Hatta o ana kadar öyle bir sıkıntı hiç çekmemiştim derken Cenab-ı Hak birden Beytül Makdis'i bana gösterdi. Ben de ona bakarak her şeyi birer birer tarif ettim. Hatta bana Beytül Makdis'in kaç kapısı var diye sordular. Halbuki ben onun kapılarını saymamıştım. Beytül Makdis karşımda görününce ona bakmaya ve kapılarını teker teker saymaya ve anlatmaya başladım. Bunun üzerine müşrikler vallahi dosdoğru tarif ettin dediler ama yine de iman etmediler. Evet değerli dinleyicilerim, iman nasip işiydi. O esnada Hazreti Ebubekir çıka geldi. Müşrikler durumu ona haber verdiler. Hazreti Ebubekir, eğer bu sözleri ondan duymuşsanız şeksiz şüphesiz doğrudur diyerek hemen tasdik etti. Ve bundan sonra Hazreti Ebubekir'e Sıddık, yani tereddütsüz inanan ünvanı verildi. Değerli dinleyicilerim, sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam niçin miraca çıkmıştır? Şöyle düşünelim, bir padişahın iki türlü konuşması vardır. Biri bir vatandaşla telefon ederek küçük bir meseleyi görüşmesi, diğeri de devlet başkanı halifelik yönü ve milletin idarecisi olarak emirlerini her tarafa duyurmak için özel bir elçisiyle konuşması, sohbet etmesi, onun aracılığıyla ferman yayınlamasıdır. Bu örnekte olduğu gibi Cenab-ı Hakk'ın da kulları ile iki tarzda muhatap olması vardır. Biri özel ve cüz'i, diğeri de geniş ve genel mahiyette bir konuşması. Cenab-ı Hakk'ın bazı velilerle özel ve cüz'i anlamda ilham etmesi birinciye örnektir. Ama Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bütün velayet mertebelerinin üstünde bir büyüklük ve yücelikte kainatın Rabbi, bütün varlıkların yaratıcısı olarak Cenab-ı Hakk'ın sohbetine müşerref olması ise ikinci ve mükemmel olanla misaldir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem elçiliği iki taraflıdır. Birisi halktan halka, diğeri de haktan halka. Birisi miracın batini tarafı, miracın içi, velayet yönüdür. Diğeri de zahiri tarafı olan risalet yönüdür. Yani Peygamber aleyhissalatü vesselam bizi temsilen Cenab-ı Hakk'ın huzuruna çıktı. Başta insanlar olmak üzere bütün varlıkların ibadetini, kulluğunu, tesbihini, zikirlerini toplu olarak arz etti. Bu yönüyle miraç halktan, insanlardan, varlıklardan hakka bir gidiştir. Diğeri de Cenab-ı Hakk'ın biz kullarından istediklerini emir ve yasaklarını Resul olarak getirmiştir. İbadetlerin özü ve esası olan 5 vakit namazı Miraç hediyesi olarak getirmesi gibi. Değerli dinleyicilerim, Miracın en ulvi armağanı, en güzel meyvesi, tatlı hediyesi, bütün ibadetlerin fihristesi, müminlerin miracı ve İslamiyet'in ana direği olan 5 vakit namazdır. Namaz Miraç'tan önce de kılınıyordu fakat 5 vakit değil 2 rekattı. Miraç'ta verilen ikinci hediye ise Amener Resulü ismiyle meşhur olan Bakara suresinin son iki ayeti olan 285 ve 286. ayetleridir. Üçüncü bir hediye ise Allah'ın tevbe eden kullarının insanlık icabı olarak ve nefislerine uyarak işledikleri büyük günahları affetmesidir. Miraç'ta verilen diğer bir hediye de her namazda okuduğumuz ve Miraç'ta Allah ile Peygamberimizin selamlaşması olan Ettehiyyatıdır. Bu selamlaşma şöyle olmuştur değerli dinleyicilerim. Peygamberimiz Allah'a bütün dualar, senalar, dil, beden ve mal ile yapılan ibadetler Allah içindir dedi. Buna karşılık Yüce Allah, Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi senin üzerine olsun ey peygamber buyurdu. Peygamberimiz her zaman olduğu gibi orada ümmetini düşündü, selam bize ve Allah'ın salih kullar üzerine de olsun dedi. O sohbetten hissedar olan Hazreti Cebrail de ben şehadet ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur. Yine şehadet ederim ki Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın kulu ve Resulüdür dedi. Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselam o gecede Cenab-ı Hakk'a karşı selam yerinde ettehiyyatu lillahi demiş. Yani bütün hayat taşıyan varlıkların hayatlarıyla gösterdikleri tesbihat ve yaratıcılarına takdim ettikleri fıtri hediyeler ey Rabbim sana mahsustur. Ben bütün canlı varlıkların sana yaptıkları tesbihatları hayalimde canlandırarak ve onların seni tesbih ettiklerine inanarak sana takdim ediyorum demiştir. Nasıl ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ettehiyyatü kelimesiyle bütün hayat sahibi varlıkların fıtri ibadetlerini niyet edip onlar namına Cenab-ı Hakk'a takdim ediyor. Es-salavat kelimesiyle de hayat sahibi varlıkların hülasası olan ruh sahiplerinin kendilerine mahsus ibadetlerini düşünüp Yüce Allah'ın dergahına o geniş manasıyla arz ediyor. Vettayyibat kelimesiyle de ruh sahibi varlıkların hülasası olan kamil insanların ve devamlı Yüce Allah'ı tesbihle ve ona ibadetle meşgul olan meleklerin salavatının özü olan tayyibat ile nurani ve yüksek ibadetlerini kastederek bütün bu ibadetleri Yüce Allah'a has kılıp takdim ederler. Nasıl ki o gecede Cenab-ı Hak tarafından Esselamu aleyke ya eyyühen nebiyyü, Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi senin üzerine olsun ey peygamber demesi gelecekte yüzer milyon insanların her biri her gün en azından 10 defa Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü demelerine amirane işaret eder. Ve Yüce Allah'ın selamı o kelimeye geniş bir nur ve yüksek bir mana verir.
Öyle de Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem o selama karşılık olarak Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihin. Selam bize ve Allah'ın salih kullarının üzerine olsun demesi, gelecekte muazzam ümmeti ve ümmetinin salihleri Allah'ın selamını temsil eden İslamiyet'e mazhar olmasını ve İslamiyet'in umumi bir şiarı olan müminler arasındaki Esselamu aleyke ve aleykümselam umum ümmet demesini rica ederek ve dua tarzında yüce yaratıcısından istediğini ifade eder ve hatırlatır. O sohbetten hissedar olan Cebrail aleyhisselam Allah'ın emretmesi üzerine o gece eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Ben şehadet ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur. Yine şehadet ederim ki Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın kulu ve Resulüdür demesi, bütün ümmet kıyamete kadar böyle şehadet edeceğini ve böyle diyeceklerini müjdeleyerek haber verir. İşte Miraç'ta Allah ile Peygamberimiz arasında cereyan eden bu kutsi konuşmayı hatırlamakla tahiyyatta söylenilen kelimelerin manaları parlar, genişler değerli dinleyicilerim. Her müminin namazı onun bir nevi miracı hükmündedir ve o huzura layık olan kelimeler ise Peygamberimizin büyük miracında söylenen sözlerdir. Teşehhütte ettehiyyatı okuyarak onları zikretmekle Peygamberimizin Miraç'ta Cenab-ı Allah'la yaptığı o kutsi sohbet hatıra gelir. Bu hatırlamadan o mübarek kelimelerin manaları hususilikten umumiliğe çıkar. Değerli dinleyicilerim, mucize aciz bırakan demektir. Peygamberler mucize gösterirler. Peygamberliğini ispat babında. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam da hiçbir peygambere nasip olmayan Miraç mucizesini Allah'ın izniyle gerçekleştirmiştir. Tabi bir kısım insanlar tereddüt geçirmişlerdir. Ayetle ve hadislerle sabit olduğundan dolayı İsra ve Miraç olayı inanmamak Allah korusun insanı küfre götürebilir. Rabbim muhafaza eylesin. İnsanlar her şeyi sebeplere bağlayarak hareket etmek istiyorlar. Allah ki müsebbibül esbaptır. Sebepleri halk edendir. Sebeplerin durması, sebeplerin ortadan kaldırılması Allah'ın gücü ve kudretiyle olur. Allah bir şeye ol der, oluverir. Bir şey yapmak isterse ol demesi yeterlidir. Onun yaratması için küçük bir şey yaratmakla büyük bir şey yaratmak arasında fark yoktur değerli dinleyicilerim. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem miraca gittiği zaman, miraca davet edildiğinde çok büyük üzüntü içerisindeydi. Hiçbir peygambere nasip olmayan miraç mucizesini yaşatmıştır. Cenneti cehennemi göstermiş. Bir kısım emirlerini orada Rabbim tebliğ etmiş, lütfetmiş, ihsanda bulunmuş.
Ve Rabbimin inayetiyle bizler ibadetlerimizle miraca çıkmış oluyoruz. Amener Resul okuyarak adeta miraç yapmış oluyoruz. Allah'a eş ortak koşmayıp ana babaya hürmet ve saygıda kusur etmeyenler cenneti kazanacağının müjdesini almış oluyoruz Efendimiz'den. Peygamberimizin miraca çıktığı zaman Hazreti Hatice validemiz ve amcası Ebu Talip vefat etmişlerdi. Müşriklerin baskıları çoktu Müslümanlar üzerinde. Rabbim böyle bir ortamda, böyle bir zamanda miraç mucizesini, miraç hediyesini Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a lütfetmişti. O miraca bizim adımıza, insanlık adına çıktı. Cenneti, cehennemi Cenab-ı Hakk'ın cemalini müşahede etti ve bizlere bir kısım hediyelerle beraber döndü. Rabbim hakiki manada miracı algılayıp, Miraçta gelen hediyeleri yaşayabilmeyi, o emirleri hayatımıza tatbik edebilmeyi, başta namaz ibadetini gönüllerimize yerleştirebilmeyi ve tatbik edebilmeyi bütün müminlere Rabbim nasip eylesin. Allah'a emanet olun, hoşça kalın değerli dinleyicilerim.